Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Biz çıktık, annemgile gidiyoruz. Alyoş'umu okuldan aldım şimdi. Sabah.
Mama, dat betekent dat dinsdag is.
Dinsdag, evet doğru annem. Dinsdag salı günü demek. Arkadaşlar sabah benim toplantım vardı. Toplantıya gittim geldim. Ondan sonra da işte Alyoş'umu falan okuldan aldım derken şimdi doğru bakalım annemgile doğru gidiyoruz, yola çıktık. Arkadaşlar ben Alya'yı bıraktım annemgile, tabii ki her zamanki gibi annemgile geldiğimde bir Wibra'dan bir de bir bakayım Blokker duruyor mu? Blokker kalktı mı? Neler var? Bir şöyle bir hemen göz gezdireceğim. Yeni bir şeyler varsa arkadaşlar çekerim. Yoksa zaten buraları Wibra'yı falan çok çekiyorum. Yeni bir şeyler varsa gösteririm. Yoksa da herhalde görmek istemezsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şunları gördüm. Eskilerin sakızı. Eskiden hep bundan alırdık. <laughs> Şimdi burada görünce hoşuma gitti. Şöyle bir bakıyorum tokaların arasında neler var diye. Pek de bir şey yok. Bunlar da %50 varmış şimdi. İyiymiş. O da çok büyükmüş. Pijamalar. Şu kazaklarda mesela %70. Güzel ama bana biraz sanki bir büyüğünü isterdim. Güzelmiş.
Şunun takımı da aldım arkadaşlar, biliyorsunuz. Değiştirdim. Şu Wibra'dan aldığım takım. Bir küçüğünü. Bunlarda da ucuzluk varmış. Bakayım. Kazaklarda. Ya. Şunun bende siyahı var. Geçen sene babam almıştı onu da bana. Beraber buradaydık Wibra'da. Babam Alya'dan geziyordu, ben yalnız geziyordum. Ya, pek de öyle bir şey yok arkadaşlar Wibra'da. Şunlarda ucuzluk varmış. Aslında iyiymiş de Alya pek giymiyor. Var evde. <coughs> Şunlar da güzel. Neyse. Bir şey almıyorum. Çıktım geri vallahi. Blokker da kapanmış. <laughs> Bomboş. Neyse, kapanmış. Şuradaki ters tala bakacağım bir de. Ay, ters tal sanıyordum da ters tal değilmiş. Değişmiş. Neyse, girmiyorum o zaman. Bir de şuraya bakayım o zaman Etos'a. Burada neler varmış? He, bu tuvalet şeyleri. 5 tanesi 5 lira. Var bende çok, almıyorum. Ondan bayağı aldıydık. Evde duruyor hepsi de bunlar. 2 tane alıyorsun. 3 tanesi 5 tane alıyorsun yani. Okey. Şu 3 liraymış. Bu iyiymiş. Bakın bunu alayım orana. Bu iyiymiş. 3 liraya düşmüş. Arkadaşlar benim hiçbir şey bulamamam. <laughs> Zaten bir şeye ihtiyacım yoktu da böyle bir dolandım şimdi geri. En son buradaki Aldi'ye bir daha girdim. Daha 2 gün önce Aldi'den birkaç bir şeyler aldıydım. Şeyim yoktu evde, sarımsağım yoktu. Bir haftadır sarımsak yok. Her gittiğimde mağazayı da unutuyorum. Şimdi bir sarımsak aldım. Bir haftadır böyle yemekleri hep sarımsaksız yaptım. Ondan sonra hep böyle beyaz beyaz şeyler var. Neyse. Bir de patates aldım. Patatesim de az kalmış. Evde gördüydüm. Bir tane patates, bir tane patatesden bir tane sarımsak aldım. Çıktım Aldi'den. Hadi bakalım. Bir anneanneme uğrayacağım. Bir bakayım ne yapıyor anneannem. 5 dakika oraya uğrarım arkadaşlar. Ondan sonra da geri annemgile giderim de annemgili görmedim bile. <laughs> Alya'yı kapıdan bıraktım. Neyse.
Arkadaşlar şöyle anneannemle kahve keyfi yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben annemgile geldim. Bakın Alya'nın dayısı Alya'ya iPad almış.
Hepsi aldı yani.
Dayısı iPad almış. Alya buraya geldiğinde iPad oynasın diye.
Ama Dayı almadı sadece.
Çok güzel annem.
O kadın da aldı. Sen aldılar bunu ama.
Sen mi? Hepsi birlikte sana iPad mi aldılar?
Evet ya.
Ay çok güzel annem, güle güle kullan iPad'ini. Burada annemgilde kalacak bu iPad. Alya geldiğinde oynasın diye. Biz de yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Benim yerim işte ama.
Tamam kızım, orası senin yerin bebeciğim.
Evet otur annem, dikkat et.
Ben yaparım.
Anne döktürmüşsün. Mantı mı yaptın? Aa, neyse ben mantı yiyeyim.
Sen mantı çorbası.
Ben mantı çorbasını severim. Güzel kullan ha iPad annem. Yemek dökülmesin, içecek de dökülmesin. Annem aşure yapmış arkadaşlar. Şunun güzelliğine. Ben de az şöyle kendime yemek koydum. Azıcık Orhan'a kızartmadan aldım. Azıcık Alya'ya çorba koydum. Şöyle. Bunları sonra eve götüreceğim. Şöyle. <laughs> Ne oldu annem?
Tadına bak.
Ya güzel gözüküyordu. Az bir bakayım. Neyse birazdan bir tabağıma koyayım. Annem böyle armuttan şey yapmış. Şekerli değil mi anne? Şekerli suyun içinde oluyor. Ve aşuresi. Az da aşureden yiyeceğim. Aşureyi ne zaman yaptın lan? Bayağı da yapmışsın. İyi.
Ya. Bence de.
Babam da yer tok.
Hı hı.
Neyse aşureden de az götüreyim eve. Akşam yerim.
Ya. Buna koy sen aşure.
Hmm. Az da eve koyuyorum aşureden arkadaşlar.
Akşam yersin. Aşureden koy. Aşure de güzel olmuş.
Ya. Severim, akşam oturup da yiyeyim.
Hı hı. Az denesinden de koy.
Yeter mi? Bu kadar da yemem. Tamam.
Önce aşuremizi mi yiyelim?
Bence önce aşureyi yiyelim. Babaanne.
Babaannem kurban olurum ben size kızım. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz babaanne, ne yapalım, biz de bugün annemgildeyiz.
Ne çekiyorsun sen? Fotoğraf mı çekiyorsun?
He he, seni çektim. <laughs> İyi yapmışsın diyorum. Annem bir de kek yapmış arkadaşlar, bir de bunun tadına bakayım.
Bugün mü yaptıracaktı?
Ya çok güzel olmuş mam.
Yaptılar mı bari? Geçen gittiğini yapmadılar.
Hı hı. Ya.
Tadı güzel ama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Ben bir Action'a uğradım şimdi. Alya'yı okuldan alacağım. Onu bekliyorum şimdi. Şöyle bir tane şundan aldım. Allesreiniger temizlik ilacı. Bir tane de şöyle annem aşure yaptıydı ya, kuru kayısı aldım. Bakalım ben de bir aşure yapmak istiyorum dedim. Evde bulunsun yaparsam bir tane ıslak mendil aldım. Bir tane sabun şöyle bulaşık sabunu. İşte böyle arkadaşlar, Alyoş'umu bekliyorum. Alyoş'umun 2 dakikası kaldı. Arabadan çıkayım, en iyisi bir Alyoş'umu alayım.
Bu arada arkadaşlar şeyimi yeni yaptım. Bu böyle vlogumun ilk şeyini böyle müzikli yaptım. Bir de fotoğraflı. Hoşunuza gitti mi merak ettim. Bir de sonunu da öyle yaptım. Bir bakın arkadaşlar, takip edin, abone olun. Arkadaşlar Alya'yı okuldan aldım. Ya buradayım annem, gel. Şimdi bizim oradaki oyun parkına geldik. Bura bizim hemen evimize yakın. Hemen arabayla 2 dakika. Alya geliyor. Kijk, kan je helemaal zelf. Tamam. Azıcık arkadaşını da getirdik. Bir yarım bir saat oynayacaklar. Arkadaşlar burası da çok güzel. Böyle çok kolay. Okuldan sonra buraya çocukları getiriyorum. Böyle herkes getiriyor vallahi. Bayağı da kalabalık. Böyle az bir saat oynamak için çocuklar. Hem yoruluyorlar, iyi oluyor. Hem parasız yani. Böyle giriyorsun, geri çıkıyorsun, para da ödemiyorsun. Arkadaşlar artık videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere inşallah. Videomuzu beğenin, yorum yapın, bir de abone olun.